Ben beni şöyle şuradan.
İnme inme bak. Bak tavuk kümese girdi. Bak tavuk kümesi. <laughs> Kapatma oğlum. Kapatma. Dursun. Bak keçi sana bakıyor Kuzey.
Korkuyor. Anamın altta yumurta var mı diye baktı.
Orada yumurta yok daha. Onun yumurtası olmaz, küçük o.
Oh. Arkadaşlar.
Sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar havaya bakar mısınız?
Ne için gösteriyoruz havayı?
Uçak.
Evet. Bak keçi kaşınıyor bak. Geldi keçiyi kaşı biraz. Onu yakalayamazsın onu. Bak tavuk da içeri girmiş. Oscar da tavuk kovalama peşinde. Sen tek başına mı kaldın orada?
Kim? Gel bakayım.
Tavuğu. Alamadın mı oğlum? Ha çıktı.
Burada.
Evet çıktı.
Ben ona gel bakalım deyince gel.
Geldi mi?
<laughs> Arkadaşlar kulağımı eleyeceğim.
<laughs>
<laughs> Kulağım tutuldu. Kulak.
Yeni girdi bak.
Mini mini geliyor.
Sen ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun sen?
Ne diyeyim?
Sen ne yapıyorsun kızım?
İşte
Sen ne yapıyorsun kızım? Sen sevgi mi istiyorsun? Sevilmek mi istiyorsun? Oscar geldi değil mi? Sevilmek mi istiyorsun sen? Kuzey kümese mi giriyorsun?
Tavuk almaya çalışıyorum.
<laughs>
Kimse girmedi.
Ha?
Kimse girmedi.
Kuzey gel keçiyi sev. Sarıldın mı?
<laughs> Sarıldım ama
He.
zıpladı.
Saçlara bak. Oscar. Keçiyi mi kokluyorsun? Oscar'la keçi bakışıyor. Oscar, keçi mi var oğlum? Keçi mi vardı orada? Gördün mü keçiyi?
Arkadaşlar burada benim arabam var.
Keçi mi var? Nerede keçi Oscar? Hah. Aa, keçi burada.
Burada
İnebilirsin oradan tabii ki. Hı. Aferin. Oldu. Nereye gidiyoruz? Geliyorum, ben de geliyorum.
Neyi göstereceğim? Görmüştük. Arabanı görmüştük. Sür bakalım biraz. Ne yapıyorsun arabana? Çiçek mi koyacaksın arabana?
Olacak.
Olur, niye olmasın? Koydun mu çiçeğini? Aa, çok güzel oldu. Sür bakalım şimdi.
Şimdi ama oraya gitmiyor.
O tarafa gitme, yokuş aşağı, evet. Burada sür, düz yerde. Dön bakalım, dön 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 dön. Geriye git, geriye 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 geriye. Taşa mı takıldın acaba? Hop! Dikkat. Git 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 git. <laughs> Korkma. Arkanda taşlar var, gitmezsin daha fazla. Devam edebilirdin.
Aa.
Aa, onlar ne? Aa, onlar ne acaba?
Oğlum ne yapıyorsun?
Neye havlıyorsun?
Şuna bak.
Neye havlıyorsun sen? Kuzey. Kuziko. Çiçekleri koparmayalım.
İki tane.
Tamam. Aa, Oscar ne oldu? Ne oldu Oscar? Aa, kime havlıyorsun?
Bunları
Kuzey. Bir hoşça kal diyebilir miyiz?
Hoşçakalın.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.